Ünlü türkücü Mahmut Tuncer'in kızı Gizem Tuncer, Haberler nokta com'un YouTube kanalı üzerinden yayınlanan Haber Bahane programının konuğu oldu. Tıpkı babası gibi müzik sektöründe olan Gizem Tuncer, özel hayatından bahsederken yanımda çulsuz birini istemem sözleriyle dikkat çekti. Videomuza geçmeden önce HAMSA adlı kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Türküleriyle ve komik kişiliğiyle herkesin tanıdığı ünlü sanatçı Mahmut Tuncer'in kızı Gizem Tuncer, tıpkı babası gibi müzik sektörüne yönelmişti. Mahmut Tuncer ve Işıl Tuncer'in kızı olan Gizem Tuncer, bin dokuz yüz doksan iki yılında Bodrum'da dünyaya gelmişti. Aldığı eğitimler dolayısıyla kendisinin oyuncu olacağı düşünülürken birden müzik sektörüne atılma kararı almıştı. Sadri Alışık Tiyatrosu'nda Kerem Alışık'tan özel oyunculuk dersleri alan Gizem Tuncer, lise eğitimini de oyunculuk üzerine sürdürmüştü. Pera Güzel Sanatlar Lisesi'nde tiyatro bölümünden mezun olan Tuncer, ani bir kararla üniversiteyi müzik üzerine okumaya karar verdi. Lise eğitimi süresince Erol Sayan'dan nota, usul ve nazariyat dersleri de almasıyla gündeme gelmişti. Konservatuvar eğitimi süresince Alaeddin Yavaşca ve Yücel Paşmakçı gibi isimlerle çalışmıştı. İlk sahne deneyimlerini babası Mahmut Tuncer'le birlikte yaşayan Gizem Tuncer, iki buçuk ayda kırk kilo vermesiyle herkesi şaşkına çevirmişti. doksan kilodan elli kiloya düşen Tuncer, zayıflama sürecinde bir ay boyunca günde üç öğün yumurta yediğini ve her gün bir saat koştuğunu anlatmıştı. Haberler nokta com'un YouTube kanalında yayınlanan Haber Bahane programının konuğu olan Gizem Tuncer, Gökay Kalaycıoğlu'nun sorularına verdiği yanıtlarla dikkat çekti. Özel hayatına ilişkin yaptığı açıklamalarla izleyenleri şaşırtacak olan Gizem Tuncer, aşk mı para mı sorusuna ilk iki sene aşk ama sonra para, para yoksa ne yapacağız? Eve su, kira, aidat geliyor, ben bunları tek ödemek istemem, dedi. Daha önce kullandığı parasız adam gereksiz adam ifadeleri yeniden hatırlatılan Tuncer, ben yanımda çulsuz, donsuz ve cebine para ile kart koyacağım birini istemem dedi. Ben birine bakmam, bunu isteyen yapabilir. Ben bir adamın cebine harçlık koyarsam ona saygı duyamam. Hiçbir kadın da duyamaz. Cebine harçlık koyduğumuz her insana hükmetme hakkımız doğuyor. Ben özgür ve hür insanlardan etkilenirim. Dolayısıyla da evet benim için gereksiz adam. Maddi anlamda çok bir beklentisi olmadığını, yatlar katlar istemediğini söyleyen Gizem Tuncer, kendini sürdürebilen biri olsun diyerek sözlerini devam ettirdi. Babasının şirketlerini kendisinin gibi gösteren adamlar da bana iyi gelmiyor. Ben tekneleri, yatları olsun demiyorum.
Bana denk biri olsun. Anlaşabileceğim, ortak zevklerimizin olduğu ve kendini sürdürebilen biri olsun. Aynı zamanda zengin biri de gelip benim cebime para koyamaz. Herkes kendine yetebilsin diyerek sözlerini devam ettirdi. Ben yanımda çulsuz, donsuz ve cebime para ile kart koyacağım birini istemem. Zengin biri de gelip benim cebime para koyamaz. O kim ki benim cebime para koyabiliyor. Ben bunu da kabul etmem. Herkes kendine yetebilsin. Kendine denk birini istediğini söyleyen şarkıcı, Mahmut Tuncer'in kızı olmasaydım da bunu isterdim dedi. Evlenildiğinde bir hayat paylaşıldığında ortak hesap olabilir. Ben Mahmut Tuncer'in kızı olmayıp standart şekilde geçinen biri olsaydım da yine denk birini isterdim. Hayatındaki insanla parayı bölüşebilmek istediğini söyleyen Gizem Tuncer, ben hesabımı da kimseye ödetmem, dedi. İlk iki sene aşk ama sonra para. Para yoksa ne yapacağız? Eve su, kira, aidat geliyor. Ben bunları tek ödemek istemem. Hayatımdaki insanla bu parayı bölüşebiliyor olmam lazım. Herkes kendine sahip çıksın. Ben hesabımı da kimseye ödetmem. Bütün hesapları ben öderim. Cebimde param yoksa o yemeğe zaten gelmem.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.